Merhaba değerli sanatsever dostlar. Ben Oktay Açar. Samsun ili Atakum ilçesinde ikamet ediyorum. Ee, özel sektördeki çalışmalarım sonucu emekli oldum. Emekliliğimi mozaik sanatı üzerine kendimi yönlendirdim ve bu sanat üzerine çalışmalar yapıyorum. Öncelikle e, amatör e, ruhla başladım. E, profesyonelce çalışmalarımı sürdürüyorum. Gerçekten buna e, emek verdim. E, bütün kullandığım materyal e, cam. E, bildiğimiz e, pencere ve kapılarda kullanılan camın e, renklendirilmiş e, olan işte ayna, bildiğimiz ayna, e, onun füme şeklindeki olanı, onun